Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün yine sizler için özel bir konuyu, havayolu pilotu olma sürecini, daha doğrusu o kokpit koltuğuna giden yolu masaya yatırıyoruz. Şunu da hemen başta belirtelim. Bu sohbetimiz pilotaj akademik dersleri öğretmeni Vasıf Yüceliş'in atkıları ve araştırmalarıyla hazırlandı. Kendisinin bilgisi bize gerçekten yol gösteriyor bu alanda. Bugünkü odak noktamızsa özellikle üniversite mezunları arasında bayağı popüler olan cadet programları. Yani yetiştirilmek üzere pilot adayı programları. Daha çok Türkiye'deki süreçlere, mesela Türk Hava Yolları yani T H Y gibi büyük şirketlerin uygulamalarına bakacağız. Elimizdeki bilgiler hem resmi duyurular hem de bu yoldan geçmiş, geçmekte olan insanların deneyimleri. Amacımız ne? Pilotluk hayali kuran sizler için bu işin adımlarını, gerekliliklerini ve e, tabii ki zorluklarını biraz daha netleştirmek. Hazırsanız hadi başlayalım.
Şimdi pilotlukta nihai hedef, yani bir hava yolunda uçmak için gereken lisans A T P L, yani Havayolu Nakliye Pilotu lisansı. Normalde süreç Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü S H G M'nin belirlediği adımlarla ilerler. İşte öğrenci pilot lisansı S P L, sonra hususi pilot lisansı P P L, ticari pilot lisansı C P L falan gibi.
Evet, o klasik yol.
Aynen. Ama bu cadet programları işi biraz daha farklı bir yapıya sokuyor. Tabii Vasıf Yüceliş gibi hocalarımız da hep söyler, hani cadet programına girseniz bile bu temel lisansların mantığını, ne ifade ettiğini bilmek çok önemli. Eğitimin ciddiyetini anlamak açısından yani.
Çok doğru. Peki bu cadet programı tam olarak ne oluyor, kimler başvurabiliyor?
Şöyle diyelim, kadet programları genelde üniversite diploması olan ama e, şey daha önce uçuş deneyimi olmayan adayları hedefliyor. Hava yolları bu adayları kendi bünyelerinde sıfırdan pilot olarak yetiştirmek için açıyor bu programları. İşte T H Y'nin Take-Off Cadet ilanı mesela iyi bir örnek.
Şartları neler peki?
Temel şartlar var tabii. Genelde T C vatandaşı veya mavi kartlı olmak gerekiyor. Belirli bir yaş aralığı var, ilanlarda yazar. Örneğin bin dokuz yüz doksan beş iki bin dört doğumlular gibi. En az lisans mezunu olmak şart. Bölüm fark etmiyor çoğu zaman ama mezuniyetin üzerinden geçen süreye dikkat etmek gerekebiliyor.
Anladım. Bölüm önemli değil yani.
Genellikle değil, evet. Sonra işte boy kilo endeksi uygunluğu, askerlik durumu yani ilişiği olmamak ve tabii ki temiz bir adli sicil. Ama hazırlık aslında başvurudan çok önce başlıyor, onu da unutmamak lazım. Bu şartları sağlamak bile bir ön hazırlık aslında. Vasıf Yüceliş işte bunu sık sık vurgular.
Anlaşıldı. Diyelim ki bu temel kriterler tamam. Ama duyduğumuz kadarıyla asıl zorlu kısım bundan sonra. Yani seçim süreci. Kulağa bayağı çetin ceviz geliyor değil mi?
Hem de nasıl. Yani gerçekten çok aşamalı bir eleme sistemi var. Genellikle ilk ve en kritik adım İngilizce. Havacılığın dili bu sonuçta.
Olmazsa olmaz.
Kesinlikle.
Ya TOEFL, I E L T S, P T E gibi uluslararası geçerliliği olan sınavlardan iyi bir skor belgesi sunacaksınız ya da havayolunun kendi yaptığı, genelde online okuma dinleme ağırlıklı bir sınavı geçeceksiniz. Ama o sınavı geçseniz bile süreç içinde yine resmi belgeyi istiyorlar genelde.
Tamam, İngilizceyi geçtik diyelim. Sonra?
Sonra psikometrik test geliyor. PACE diyorlar şimdi buna. Eskiden D L R olarak biliniyordu.
Evet, D L R çok meşhurdu.
Aynen. Bu PACE testi İstanbul Üniversitesi işbirliğiyle geliştirilmiş, adayın dikkatini, uzamsal algısını, hafızasını, birden fazla işi aynı anda yapabilme becerisini, yani çoklu görev yeteneğini, temel matematik ve fizik bilgisini falan ölçüyor. Kokpitte çok kritik yetenekler bunlar. Havayolu genelde çalışma materyali veriyor ve önemli bir tavsiye ki Vasıf Yüceliş gibi tecrübeli isimler de bunu söyler. Sadece o verilen materyallere odaklanın, başka yerlerden kafa karıştırmayın.
Mantıklı. Beyin gücü ve bilişsel yetenekler test edildi. Peki ya kişilik, takım çalışması?
İşte orada da yetkinlik değerlendirmesi yani C R M devreye giriyor. Crew Resource Management. Hem grup çalışmaları oluyor hem de bireysel mülakatlar. Neye bakıyorlar? Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü I C A O'nun belirlediği yetkinliklere. Takım çalışması, iletişim becerisi, problem çözme, karar verme, durum farkındalığı gibi şeyler.
Burada ne öneriliyor peki adaylara?
En çok duyduğumuz tavsiye, doğal olun, kendiniz olun. Rol yapmaya çalışmak genelde ters tepiyor. Bunu geçince sıra kurul mülakatına geliyor. Genelde insan kaynakları uzmanları ve tecrübeli kaptan pilotlar oluyor kurulda.
Orada ne soruyorlar?
Motivasyonunuzu anlamaya çalışıyorlar. Neden pilot olmak istiyorsunuz? Bu mesleğe uygun musunuz? Özgeçmişiniz üzerinden sorular geliyor. Biraz teknik bilgi de yoklanabilir. Yine doğallık ve dürüstlük önemli.
Ve son olarak sağlık.
Evet, belki de en kritik aşamalardan biri bu, sağlık kontrolü. Uçuşa elverişli olduğunuzu gösteren sınıf bir sağlık sertifikasını almanız şart. S H G M'nin listelediği bazı durumlar var maalesef engel teşkil edebilen. İşte kontrolsüz diyabet, renk körlüğünün belirli tipleri, bazı kalp rahatsızlıkları gibi. Ve çok önemli bir nokta, sağlık geçmişinizi, mesela e-nabız kayıtlarınızı falan eksiksiz ve dürüstçe beyan etmeniz gerekiyor. Gizlenen bir şey sonra başınıza iş açabilir.
Vay canına. Bütün bu aşamaları dinleyince insanın başı dönüyor. Adayların yaşadığı o stresi, belirsizliği, hani bir aşamadan kalıp tekrar hazırlanma durumunu aylarca beklemeyi tahmin edebiliyorum.
Kaynaklarda da geçiyor bu, tam bir duygusal iniş çıkış yani.
Aynen öyle.
Ama herhalde sonunda o kabul edildiğiniz e-postasını görmek bütün bunları değiyordur.
Kesinlikle.
Yani dinleyicilerimize mesajımız şu olabilir: bu yol zorlu ama azimle yürününce başarılıyor. Pes etmek yok. Vasıf Yüceliş hocamızın da öğrencilerinin azim hikayelerini paylaştığını biliriz.
Aynen öyle. Bu süreç aslında pilotluk mesleğinin kendisi gibi bir dayanıklılık testi. Seçilenleri ne bekliyor peki? Yaklaşık on beş on sekiz ay süren çok yoğun bir temel eğitim, hem teorik hem pratik uçuş eğitimi. Ardından da bir üç altı ay kadar süren tip eğitimi var. Yani uçacağı uçağın tipine özel eğitim.
Bu eğitimler bayağı maliyetli normalde.
Evet ama kadet programlarında bu eğitimi havayolu finanse ediyor. Tabii karşılığında sizden ciddi bir çalışma, başarı ve sonrasında belirli bir süre o hava yolunda çalışma taahhüdü bekleniyor. Bir de tekrar test yani retest politikaları var. Genelde bir aşamadan kalırsanız bir sonraki ilana başvurup tekrar deneyebiliyorsunuz. Ama aynı aşamadan toplamda iki kez kalmamak gerekmiyor genelde. İngilizce hariç tabii.
Anladım. O zaman şöyle bir toparlayalım. Kadet programları özellikle üniversite mezunları için pilotluğa giden önemli bir kapı. Ama bu kapıdan geçmek için İngilizceden tutun bilişsel yeteneklere, kişilik özelliklerine ve tabii ki kaya gibi sağlam bir sağlığa kadar uzanan gerçekten çok titiz ve zorlu bir eleme sürecini başarıyla atlatmak lazım. Adanmışlık, sabır ve azim şart.
Kesinlikle. Ve belki dinleyicilerimizi düşündürecek son bir soru. Tamam, tüm bu testleri geçmek, mülakatları başarmak önemli. Ama sizce uzun vadede başarılı bir havayolu pilotunu diğerlerinden ayıran, onu bu zorlu meslekte gerçekten öne çıkaran temel özellik ne olabilir? Özellikle Vasıf Yüceliş'in de sıkça altını çizdiği gibi bu mesleğin getirdiği o sürekli öğrenme gerekliliği, baskı altında doğru kararı verebilme yeteneği, sürekli değişen koşullara uyum sağlama becerisi. Hani bunları düşününce belki tek bir cevap yok, belki de hepsi birden. Ne dersiniz?
Çok güzel bir nokta. Üzerine düşünmeye değer gerçekten. Bu keyifli ve bilgilendirici sohbet için çok teşekkürler. Ve dinleyicilerimize bir hatırlatma. Havacılığa dair daha fazla derinlemesine bilgi, Vasıf Yüceliş'in engin bilgi ve deneyimlerinden faydalanmak isterseniz, YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalını ve tabii ki Spotify'daki Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetlerini takip etmenizi şiddetle tavsiye ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde yeni bir konuyla tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.